Bu kadar büyük bir deprem afetinden sonra tabii olağanüstü şartlarda yaşamak durumundayız. Olağanüstü şartlar da olağanüstü beceriler gerektiriyor. Çok hızlı hareket etmek gerektiriyor, hızlı bir dayanışma içerisinde girmek gerektiriyor. Öğretmen ağının Mersin, Adana, Hatay, Antep bölgesinde zaten beraber çalıştığı, yıllardır beraber çalıştığı gönüllü öğretmen topluluğu, kendilerine değişim elçisi diyoruz biz. Bu topluluk zaten bir dayanışma içerisinde olduğu için, birbirlerini tanıdıkları için çok hızlı bir şekilde örgütlendiler. Ve yakın illerden ve uzak illerden, Konya'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan gönüllü öğretmenler müthiş bir dayanışma içerisinde böyle bölgeye destek verdiler. Çok hızlı bir şekilde destek verdiler. Bu olağanüstü beceriler bazen insani yardım düzeyinde oldu. Bazen de zaten öğretmenlerin işte ne diyelim eleştirel dijital okuryazarlık becerileri vardı. Dezenformasyona dair bilgileri de düzeltmek için de mesela bir topluluk kurdular ve çok hızlı bir şekilde inanılmaz destek verdiler. Tabii başka becerileri devreye sokmak gerekti. Hatay Defne'deyiz. Buradaki şartları gördük. Buradaki bu çadır okulları gördük. Hakikaten canla başla öğretmen arkadaşlarımız çalışıyorlar. Gönüllü öğretmenler buraya geliyorlar. Öğretmen ağından öğretmenlerimiz de işte mobil destek programı geliştirdiler. Onlar gönüllü bir şekilde bu mobil destek programını uyguluyorlar. Hakikaten olağanüstü şartlarda devam ediyor maalesef. Olağanüstü becerilerini sahada harcıyorlar ve bunu gönüllü bir şekilde yapıyorlar. Uzun sürecek bu süreç. Çok belli ki bu uzun süreçte benim görebildiğim öğretmenlere çok daha fazla kulak vermemiz gerekiyor. Eğitim politikalarını geliştirirken bu illerde, deprem illerinde çeşitli önlemler alırken hakikaten öğretmenlerle beraber çalışmak gerekiyor, öğretmenleri dinlemek gerekiyor ve öğretmenlerle beraber aksiyon almak gerekiyor. Çünkü hakikaten sahada ne olduğunu öğretmen arkadaşlarımız biliyor. Bu öğretmenlerdeki bu beceriyi katılımlı bir şekilde birlikte harekete geçirebilirsek umarım bu uzun sürecek süreci biraz daha rahat atlatabiliriz diye düşünüyorum.